Sırada YILIN İHRACAT DANIŞMANLIĞINDA LİDER MARKASI ödülü var. Ödülü kazanan Fix Consulting adına sahneye kurucu ortaklar Sertaç Öztürkcan ve Ahmet Ersoy'u alkışlarınızla davet ediyoruz.
Ahmet Ersoy Beyefendi. Tebrik ederiz, tebrik ederiz. Geldiniz. Şöyle mikrofonu vereyim, ödülü.
İyi akşamlar, herkese merhabalar. Ee, çok kısa cümlelerle bizler e, yaklaşık iki senedir Türkiye'nin e, yerli üreticilerinin yanında özgün çözümler üreterek e, bugünlerde Türkiye gündemini son yıllarda epeyce bir oyalayan ihracatla ilgili uluslararası ticaret ve iş geliştirme ile alakalı özgün çözümler sunan bir danışmanlık şirketiyiz. E, bugün de bu ödülü bize layık gören Luna Medya'ya, sizlere ve bu ödülü almamıza sağlayan kocaman ekibimize teşekkür etmek istiyorum.
Tebrik ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Ödülünüzü takdim edeyim. Çok teşekkür ederiz.